Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir YouTube videosuyla bugün karşınızdayız. Bugün dana yüreğinden kebap yapacağız ve dana yüreği nasıl temizlenir size onu göstereceğim. 2,5 kiloluk bir dana yüreğimiz var. Hemen gösteriyoruz. Şöyle gösterelim. Ortalama 2,5 kilo dana yüreği. Görüyorsunuz. Bunu buraya koyacağız arkadaşlar. Bıçağımızı alacağız. Ve temizlemeye başlayacağız hemen. Şimdi dana yüreğinden kuşbaşı şiş kebaplık et çıkartacağım ve kavurmalık et çıkartacağım. İki farklı çeşitte. Sizler de göreceksiniz zaten. Şimdi şurada bir yerde bir kemiği var. Bakın. Şu içeride. Onu da çıkartacağız az sonra. Evet. Sinirli bölgeleri var. Şimdi bunu arkadaşlar temizleyeceğiz. Sinirli bölgelerini, sokak hayvanlarının bölgelerinde ne yapabiliriz? Kavurma yapabiliriz. Kavurma, hatta köfte beraber iri kuşbaşı gibi yapabiliriz patatesli köftenin yanına. Bu şekilde. Şimdi buraların hepsini köpeklere götüreceğiz. Sokak hayvanlarına şurada kaldıralım. Bakalım başka var mı yine sinirli olan bölgeler. Varsa onları da alacağız. Temizleyeceğiz. Yok. Bunu köfteden kıyma dediğimiz Hatay'da yapılan patatesli köfte, iri kuşbaşı, pardon ince kuşbaşı, şu şekilde doğrayıp kaldırabiliriz. Bundan tantuni bile yapabilirsiniz. Kavurup güzelce haşladıktan sonra her şey olur. Çok lezzetlidir. Onu da belirteyim sizlere. Bakın arkadaşlar, şöyle dananın yüreği 3 bölüm var içerisinde. Şöyle bayağı bir derin. İlk kestiğinizde bunu dananın üzerinden kan pıhtıları olur içerisinde. Bayağı bir kan çıkar. Bunu şöyle yapalım. Şuradan şu şekilde açalım. Bakın üzerine bir elbise giymiş gibi aynı.
Bunu kenara alıyorum. Eyvah. Kenara koyduk onu. Şimdi şuraları şu şekilde topluyoruz. Bunlar sinirleri, yüreğin içerisinde bulunan. Buralara atacağız. Tabi bunları az önce de söylediğim gibi sokak hayvanlarına değerlendireceğiz. Sokak hayvanları bunları çok seviyorlar. Çünkü sinir çöz tarzı yapısı. Şurada da fazla yağları alabilirsiniz. Çok fazla gelebilir. O yüzden fazla yağları da buradan sıyırıp kurtarabilirsiniz. Şöyle ince ince. Hafif yüzeyinde kalabilir. O kavrulurken ona lezzet verir arkadaşlar. Kabasını alıyorum ben şu an. Çünkü bu iç yağdır. Kalbin üstünde çıkan iç yağdır. Onu da söyleyeyim. Şuradan da bakalım. Şuradan da biraz temizlemeye çalışalım. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu da kenara alalım şimdi. Bu da burada dursun. Şimdi öbür parçaya tekrar dönelim. Bu parçada şimdi bir tane boğum kaldı. Bunu da şuradan ortadan keselim. Bakın tel tel içi dana yüreğinin. Bunları da şöyle temizleyeceğiz. Şöyle tutup bıçak yardımıyla açılmasını sağlayacağız önce. Bunları iyi temizlersek arkadaşlar, pişirdiğimizde çok güzel, lezzetli, pamuk kadar olmasa da yine güzel bir yumuşaklıkta bir kuşbaşı et elde edebiliriz. Tabi bunu pişirmek de önemli. Şimdi eğer vakit bulursam mangalda pişirme konusunda da sizlere göstermeye çalışırım. Çünkü suyunu içinde bırakarak pişirirseniz böyle hafif bir pişirme.
Hani derler ya, yüreğimin yağı eridi. İşte orada bahsedilen yağ bu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu kuşbaşı, tabi yine aralarda kalabiliyor. Sinirleri temizleyelim. Şu şekilde kuşbaşı yapalım bunları şimdi. Arkadaşlar, mangalın başındayız. Dana yüreğini pişirmeye başlayacağız. Hep birlikte gördüğünüz gibi şöyle manzara eşliğinde görüyorsunuz bütün şehir ayaklarımızın altında. Şimdi şöyle şişlerimizi mangalın başına koyalım. Aziz Kerim, Allahu Ekber. Ezan da okunuyor bir taraftan. Dana yüreği temizlemesini yaptık. Ve şu an mangala yerleştiriyoruz. Mangalda bir güzel pişireceğiz bunları sevgili arkadaşlar. Görüyorsunuz dumanlar tütmeye başladı. Kuyruklar hemen alev almaya başladı. Alevlendirmeden pişirmemiz gerekiyor. Ateş biraz harlı. Karanlığa kalmayalım dedim.
Evet arkadaşlar, şu anda ilk partimiz pişti. Gördüğünüz üzere çok kurutmadan pişireceksiniz bunu. Çok kurursa sertleşebilir. Biraz suyu içinde kalacak. Şöyle hemen birazcık tadına bakalım. Görüyorsunuz, harika. Şöyle tadına hemen bakıyorum arkadaşlar. Şöyle size de göstereyim. Gerçekten harika. Sizlerin de denemesini tavsiye ediyorum.
Okan Okay yayında.
Sizler de deneyebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.